Merhaba, Tinkercad ile Arduino derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde break komutundan bahsedeceğiz. Break komutu bir döngü içerisindeyken o döngüyü kırıp döngüden çıkmayı sağlayan bir komut. Ee, bunun için bir önceki dersimizde yapmış olduğumuz while döngüsü örneğinden bir kopya oluşturuyorum çoğalt diyerek ve bunun üzerinde gerekli eklemeleri yaparak break komutunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Bunu kısaca şöyle tanımlayabiliriz. Mesela bu şehir içi halk otobüslerinde e, yolcu kapıları otobüs hareket esnasındayken açılmaz. Ama o yolcu kapılarının üzerinde acil durumda açmak için kullanılan bir kol vardır. Herhangi bir olumsuz durumda, acil durumda e, o kapıyı şoförün kontrolünün dışında bile açmak için kullanılan kollardır onlar. Bu break komutlarını da ona benzetebiliriz. Yani döngü için gerekli olan şart sağlansa bile döngüden çıkmayı sağlayan komuttur break komutu. Bunun için şöyle bir şey yapacağız. Geçen dersimizde yapmış olduğumuz örnek neydi hatırlayalım. Bizim potansiyometremizdeki değer beş yüzden büyük olursa sönüyordu. Lambamız beş yüzden küçük olduğu sürece boyunca yanıyordu. Bunu while döngüsü ile yapmıştık. Şimdi buraya ben bir tane buton ekleyeceğim. Şöyle bir buton ekleyelim. Butonumuzu nasıl bağlıyorduk? Bir bacağından G N D hattına dirençle bağlıyorduk. Diğer bacağından beş volt hattına bağlıyorduk. Tabii şurası yanlış oldu. Şöyle yapalım. Evet. Kırmızı. Bu direncimiz iki yüz yirmi ohmluk olabilir. Evet. Sonra yine direncin G N D'ye bağlı olduğu bacak tarafından, şu ikisi birbirine bağlı biliyorsunuz. Buradan dijital pinlerden birisine bağlantı yapmam lazım. Onun için şöyle geliyorum ve üç numaralı pine bağladım. Rengi turkuaz olsun. Şöyle biraz da daha şık gözüksün. Evet. Şimdi ben ee, potansiyometre değerim beş yüzden küçük olsa bile, yani ledim yanıyorken eğer bu düğmeye basarsam while döngüsünden çıkmasını sağlayacağım. Bunu da break komutu ile yapacağım. Bu yüzden hemen kod bölümüne geçelim. Şurayı bir hatırlayalım. Potansiyometremizin değerini saklayan bir değişken tanımlamıştık. Bunu iki numaralı pine bağlıydı ve oradan okuyorduk.
Onun dışında pardon iki numaralı pine L E D bağlı. Onu okuyorduk. E, potansiyometremiz A sıfır analog pinine bağlıydı. Ve while döngüsü ile eğer potansiyometre değeri beş yüzden küçükse ekrana e, L E D'i yakıyordu. beş yüzden büyük olursa ise seri monitöre döngüden çıkıldı yazıp e, L E D'imizi söndürüyordu. Şimdi bir buton bağladığımız için butonun giriş pini mi çıkış pini mi olduğunu bizim void setup'ta belirtmemiz gerekiyor. Pin mode deyip üç numaralı pinin bir input yani giriş pini olduğunu belirtiyoruz. Çok fazla pinlerle çalışacaksak bu pinlere isim verebiliyorduk. Ama burada sadece işte iki tane, üç tane pin kullandığımız için çok karışık bir durum yok. Bunun, bundan dolayı isim vermemize gerek yok. Şurada potansiyometremizin değerini program ilk çalıştığında okuyorduk. Burada biz ne yapalım? E, butonumuzun durumunu okuyalım. Bunun için bir değişken daha oluşturuyorum. Int buton durum, yani butona basılı mı değil mi diye sorgulayacak ve bu değişkende saklayacak onu. Şurada buton durum eşittir digital read üç numaralı pin. Yani üç numaralı pini oku, durumu buton durumu değişkenine aktar şeklinde. Bu da tamam. Şimdi artık gelelim while döngümüze şuraya. Şöyle biraz açayım isterseniz. Evet. Şimdi burada diyeceğiz ki biz while döngüsü sağlanıyorsa gerçekleşecek olan faaliyetler burada. Bunun sonuna ekleme yapıyorum. Ne diyeceğim? Bir if sorgusu ile eğer if pardon buton durum çift eşittir. Bu matematiksel eşittir anlamına, anlamına geliyordu. Yüksekse, yani butona basılıyorsa anlamında bu. Bu döngüyü, bu while döngüsünü kır. Break noktalı virgül. Sadece bu şekilde kullanılıyor break e, komutumuz. Yani şuraya bir parantez falan koymaya gerek yok. Ve ben if sorgusundan sonra tek satırlık bir kod çalıştıracağım için buraya bir süslü parantez yapmama da gerek kalmadı aslında. Yani şöyle süslü parantez, parantez içerisine yazmama gerek yok. Neden? Çünkü zaten tek satırlık bir komut var. Tek satırlık bir komut varsa if'in içerisinde süslü parantez açıp kapatmama ve onun içerisine yazmama gerek kalmıyor. Bakalım ne olacak, bir çalıştıralım.
beş yüzden küçük olduğu için potansiyometrenin değeri, şöyle seri monitörde gösterelim isterseniz. beş yüzden küçük olduğu için, olduğu sürece daha doğrusu ne oluyor? Işık yanıyor. Düğmeye bastığım zaman benim bu döngüden çıkması gerekiyor. Bakalım çıkacak mı? Bastım. Bakın döngüden çıkmıyor. Neden çıkmıyor? Şundan dolayı aslında çıkıyor. Şöyle bir durduralım. Şimdi şu while döngüsünden çıkıyor. Şuradaki döngüden çıkıyor. Düğmeye bastığım anda. Ancak burada ne diyor? iki numaralı pini, yani led pinini söndür diyor. Ve döngüden çıktı yaz diyor. Bundan sonra direkt tekrardan loop tekrar çalışmaya başladığı için tekrar yukarıdan aşağıya doğru başlıyor ve while döngüsüne tekrardan giriyor. Biz bunu gösterebilmek adına şuraya bir delay koyalım. Mesela üç saniye dursun. Tekrardan döngüye girmesin. üç yüz değil üç yüz bin, üç bin olması lazım. Evet, şimdi çalıştıralım. Çalışıyor. Seri monitöre bakalım. Bakın düğmeye bastım. Pardon. Basamadım. Bir şey atladık. Yani neyi atladık? Şundan dolayı çalışmadı. Şimdi biz şurada hani potansiyometre değerini loop, loop'a girer girmez bir okuyorduk. Daha sonra while döngüsünde tekrardan okuyorduk ya şurada. Aynı şeyi bizim buton durum değişkeni için de yapmamız gerekiyor. Bunun için if'ten önce tekrardan buton durumunun değişip değişmediğini okumamız gerekiyor. Yani şundan dolayı çalışmıyordu. Çalıştırdığımda düğmeye basılı olmadığı için while döngüsüne giriyordu ve while döngüsü sürekli kendi içerisinde çalıştığı için tekrardan gelip de şurada buton durumunu okuması gibi bir olay gerçekleşmediği için bizim düğmeye bastığımızı algılayamıyordu. Bundan dolayı çalışmadığı için tekrar çalıştırıyoruz. Seri monitörümüzü açalım. Evet, şu an while döngüsünde düğmeye basıyorum. Bakın söndü. Döngüden çıktı dedi üç saniye boyunca. Tekrardan loop çalışmaya başladı ve while döngüsüne tekrardan girmiş oldu. Basıyoruz bakın. Döngüden çıktı dedi üç saniye boyunca. Daha sonra tekrar loop çalışmaya başladı ve tekrar while döngüsüne girdi. Yani biz bu break komutu ile döngülerden çıkmayı sağlayabiliriz.
Şurayı tekrar hatırlatalım. Şimdi while döngüsüne girdiği zaman şuradaki bölüm sürekli çalıştığı için break'ı görene kadar biz dışarıda okuduğumuz, yani loop'a girer girmez okuduğumuz ve değişkene aktardığımız bilgileri while'ın içerisinde eğer kullanacaksak tekrar okutmamız gerekiyor. Yani şu buton durum eşittir digital read üç komutunu eklemediğimiz için çalışmamıştı. Bunu ekleyince şimdi tekrardan çalıştı ve düzgün bir şekilde uygulamamız çalışır hale geldi. Break komutunu bu şekilde kullanıyoruz. Şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.